Merhabalar arkadaşlar, Mersin Prenses Otel'den kucak dolusu sevgiler, saygılar. Neredeyiz şu anda? Denizimizdeyiz arkadaşlar. Deniz harika, şahane denizimiz. Gördüğünüz gibi uyuyor şu anda. Kimseyi çekmiyorum, rahat olun. Denizi çekiyorum sadece. Evet arkadaşlar, deniz şahane gördüğünüz gibi. Plajımız harika. Mis mis mis. Böyle güzellik yok arkadaşlar. Gerçekten böyle güzellik yok. Ben size her zaman söylüyorum ama göstermek bambaşka tabii ki. Canlı canlı sizlere göstertiyorum arkadaşlar. Mersin Prenses Oteli'nin plajındayız. Yerleri görüyorsunuz. Komple kum. Evet, merhabalar. Kimler geldi, kimler geçti? Yayınımızda kimler var göremiyorum şu anda. on dört kişiyiz. Merhabalar arkadaşlar. Mersin Prenses Otel'den kucak dolusu sevgiler, saygılar. Harika bir doğa arkadaşlar. Dağların eteğinde. Resmen bir cennet diyebilirim. Bakir kalmış bir cennet. Denizimiz böyle uyuyor gördüğünüz gibi. Muhteşem. Pışıl pışıl böyle. Oh mis mis. Şöyle denizin içini göstereyim arkadaşlarıma. Merak eden arkadaşlarım var. Bir cennet arkadaşlar. Bakir kalmış bir cennet burası Mersin Prenses Oteli. Otelimizi görüyorsunuz zaten. Harika bir doğası var arkadaşlar. Hiçbir yerden hiçbir şekilde denizimize kirli su akıntısı yok. Çünkü bina yok. Hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi dağ. Arka tarafımız komple dağ. Harika hava. Evet, tatil düşünen arkadaşlarıma kesinlikle öneririm arkadaşlar. Enişteye selam söyle diyor. Seydan kardeşim merhabalar.
Şu anda yorumları fazla okuyamıyorum. Üç çocuklar. Şimdi arkadaşlar yorumları şu anda okuyamıyorum ama şöyle bir dönüş yapacağım. Ee, daha sonra yayından sonra şu anda yazmak istediğiniz her şeyi yazın. Ben tek tek dönüş yapacağım size. Sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Ee, şu anda cevap veremeyebilirim çünkü neden? Güneş aşırı derecede gözüme geliyor şu anda. Görüyorsunuz güneş baya baya keskin şu anda.
Güneş fazlalığı mı var diyor.
Evet, güneş fazlalığı var herif. Görüyorsunuz arkadaşlar, denizimiz şahane, muhteşem bir denizimiz var. Bakir kalmış bir cennet. Şöyle gösterebilirim. Şu anda denizin içini görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç havuza gerek duymuyorsunuz. Havuzlarımız tabii ki havuzlarımız var. Ama ben ee, sürekli bu tarafı tercih ediyorum. Çünkü gerçekten çok güzel, gördüğünüz gibi şahane. Şu anda belimdeyim arkadaşlar. Mis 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 inci tanesi kumlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İnci tanesi kumlar. Şahane arkadaşlar. Çok güzel bir doğayla iç içeyiz arkadaşlar. Mersin Prenses Otel. Evet, yorum yapan arkadaşlara da sevgiler, saygılar gönderiyorum. Seydihan kardeşimiz tek yorum yapmış. Teşekkür ediyorum Seydihan kardeşim. Tam olarak yorum okuyamadım, onun için cevap veremiyorum. Sadece ismi okuyabildim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tatil deyince akla gelen tek ve nokta adres Mersin Prenses Otel. Böyle bir doğanın temiz, bakir kalmış bir doğayı hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Keşfedilmemiş bir cennet diye her zaman sizlere söylüyorum. Muhteşem, muhteşem pırıl pırıl sularıyla şahane bir deniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda sabah otelimizden biraz da bahsedeyim. Burası denizimiz. Denizle, denizimiz zaten göz önünde. Ee, diğer videolarıma baktıysanız arkadaşlar otelimizde canlı canlı yemeklerimizi, e, çekimlerinde, çekimleri de göstertiyorum arkadaşlar canlı canlı.
Sabah, öğlen, akşam açık büfe e, yemeklerimiz var değerli dostlarımız. E, alkolsüz içeceklerde soda ve Türk kahvesi hariç tüm alkolsüz içecekler, kola, fanta, Nescafe, çay, su e, vesaire, limonata gibi şeyler e, yirmi dört saat ücretsizdir değerli dostlarımız. Aynı zamanda ara öğünlerde dondurma ve patlamış mısır ikramlarımız vardır. Bunlar ücretsizdir tabii ki. Aqua Parkımız e, gerçekten de çocukların çok e, keyif alarak oynayabileceği Aqua Parkımız var. Çocuklarımız değil, büyük çocuklarımız da oynuyor. Yani ben bile oynuyorum. <laughs> Arkadaşlar aqua parklarımızı çok seviyorum. E, arada bir her ne kadar Fatiha suresini okuyup da oradan kaysam da yani kayıyorum. Kaymadım demeyin, altı senede üç kere kaydım. Tabii ki bu korkumdan oluyor arkadaşlar. Ama kayanları keyifle izliyorum şöyle çığlık atarken. E, heyecanlı oluyor yani. E, bu arada arkadaşlar her akşam yıldızların altında oh mis mis oh mis, yıldızların altında havuz başında ne var biliyor musunuz? Danslarımız, eğlencelerimiz, aman da çocuklarımızla da oynuyoruz böyle çıngır mıngır. Bir görün arkadaşlar, mis mis çok güzel. Bakir kalmış bir cennet. Neresi burası? Bozyazı'da Mersin Prenses Otel. Mersin Prenses Otel bir doğa harikası. Yok böyle bir denizi ancak Miami'de bulabilirsiniz arkadaşlar. Miami'de de uçak biletleri pahalı olduğu için gelin siz bizi tercih edin. Miami ile kıyaslayabilirsiniz, böyle hemen hemen aynı. Görüyorsunuz. Ha, söyleyin bana. Aha, söyleyin bana bakayım başka nerede bulabilirsiniz böyle tertemiz, taş yok, kaya yok, o yok, bu yok. Pırıl pırıl inci tanesi kumları. Bir girişimizi çekiyorum zaten arkadaşlar. Bir girişimizde ufak tefek minik minik akvaryum taşları gibi böyle, böyle rengarenk şeker şeker taşlarımız var. Bir girişimizde başka da hiçbir yerde hiçbir şey yok. Birkaç adım sonra hop kumdasın, hop neredesin? Aha da bunun içindesin arkadaşlar. Çok güzel. Doğası harika. Bakir kalmış cennet burası. Mersin Prenses Otel plajı. Denizimiz uyuyor. Tuğba'cığım hoş geldin. Başka bir şey göremiyorum. İsimleri görebiliyorum. Serkan kardeşim merhabalar, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Harika bir doğayla iç içeyim şu anda. Mersin Prenses Oteli'nin plajındayım. Evet bakıyorum şöyle. Tuğbiş'im bir paylaşım yapar mısın sayfanda? Seydihan kardeşim burada mısın şu anda? Evet yazarsan senden bir ricam olacak. Sayfanda bir paylaşım yaparsan çok mutlu olacağım. Evet Mersin Prenses Oteli'nin plajındayız arkadaşlar.
Tatilin, eğlencenin nokta adresi. Akşamları e, halaylar, danslar, oyunlar, gırgır, şamata, havuz başında, yıldızların altında mis gibi doğayla iç içe, dağların eteğinde e, orman havası, biliyorsunuz Bozyazı deyince aklına gelir. Tabii ki e, muz cenneti gelir. Burası muz cenneti, Anamur muz cenneti. Anamur Bozyazı muz cenneti. Etrafımız seralar var. Mis gibi kokusu var, doğa kokusu var arkadaşlar. Seralarla kaplı etrafımız. Muz seraları. Resmen kendinizi bir bakir kalmış tatil cennetinde hissedebiliyorsunuz. Oteldeyken de dışarıdayken de gördüğünüz gibi arkadaşlar gezilecek birçok yerlerimiz var, mağaralarımız var. Ee, eğer ben akşamları eğlenceye gideceğim derseniz, değişik bir eğlence tatmak istiyorsanız, mesela oyun parkları bilmem neler düşünüyorsanız çok güzel yerlerimiz var arkadaşlar Anamur'da. Burası şahane bir yer. Gördüğünüz gibi Mersin Prenses Oteli'nin plajı ve bölgede en güzel plaj bize ait arkadaşlar. İddialıyım. Hatta yok efendim burada var derseniz buyurun çekin videosunu atın bakalım. Bozyazı'da veya da bu bölgelerde asla ama asla Mersin'den buraya kadar böyle güzel bir yer bulamazsınız. Bundan emin olun, pırıl pırıl. Evet arkadaşlar, güneş geliyor telefonuma. Bayağı bir güneş geliyor telefonuma. Yavaş yavaş kapanışa gireceğim sanırım. Hiçbir yorumunuzu göremiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun bu arada, kendinize kocaman kocaman cici bakın. Tatilsiz kalmayın. Kendinizi şımartın. Senede bir kere olsun kendinizi şımartmak en büyük hakkınız arkadaşlar. Çünkü ev hanımı dahi olsanız sonuçta çalışıyorsunuz. Çocuk bakıyorsunuz, yemek yapıyorsunuz vesaire vesaire, temizlik yapıyorsunuz. Veyahut da işe gidiyorsunuz baylar özellikle. Bol bol yoğunluk, kafa stres, her taraf dolu. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bir hafta olsun, beş gün olsun kendinize zaman ayırıyorsunuz ve tatile çıkıyorsunuz. Kendinizi şımartı şımartı veriyorsunuz. Ondan sonra bu depolama size bir sene gider arkadaşlar. Rahat olun, seneye tekrar otelde görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi neresi burası? Tatilin, eğlencenin nokta adresi Mersin Prenses Otel. Bir doğa harikası, bir cennetteyiz şu anda. Evet.